<laughs> Ey cemaat rahmetli nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Vah benim koçu. Aslan Sülom nasıl kıydım sana? Senin yerine keşke ben ölseydim? Sülo. Ula acep esahtan ölmüyor. Yazıktır bana ha. Sülo. <laughs> ağlama mem ağlama. Ben de ağlatırsın. <laughs> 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 Bak Sülo. Kara topraklarda yatacaksın artık. Ulan hangi can dayanır? Seni vuran ellerim kırılaydı.